Müslüman yılbaşı kutlar mı hocam?
Kutlamaz.
Kutlamalı mı?
Kutlamamalı.
Neden?
Çünkü kendisinin ne dininde, ne örfünde, ne adetinde böyle bir şey söz konusu değil. Yani kutlayanları da vazgeçirmeye çalışırım ben. Yani ne gerek var, niye harama giriyorsun, niye şunu yapıyorsun diye. İnsan ömrü boşa harcanacak kadar ucuz değil. Bakın dünyada en değerli şey nedir? Ne altın, ne gümüş, ne platin.
Zaman.
En değerli şey zaman. Fakat zamandan daha ucuza sattığımız ne var bu dünyada? Bu kadar değerli. Bütün kainat bir araya gelse bir saniyeyi geri getiremez.
Hor kullanıyoruz değil mi zamanı?
Ama zamanı o kadar bol harcıyoruz ki sanki sonsuz <laughs> akıp gidecek. Halbuki zaman o kadar
Peki Müslüman dünyasında bugün yılbaşı kutlamaları yapılıyor.
bol değil.
Ya, Körfez ülkelerinde bile var. Dev binalar ışıklandırılıyor. Neler neler.
Çamlar bilmem ne.
Değil mi?
İsrail'de bak çam dikmek yasak.
İsrail'de.
Geçen sene bir otel dikti, hemen kaldırttılar. Tepki gösterdiler. Evet.
Neden?
Çünkü biz Hristiyan değiliz diyor adam. Biz Yahudiyiz. Yahudi takviminde böyle bir şey yok.
Müslüman ülkeler kutluyor.
Problem orada. Sen Müslüman ülkesin ama Müslüman kimliğinde değilsin. O bilinçte değilsin.
En son haber.